Şampiyon belli. İkinci kim demiştim Asiyeciğim. Bu maç benim olacak. Kapış?
Günaydın şampiyon.
Günaydın abicim. Günaydın.
Nasıl? Alıştın mı yeni odana, rahat uyudun mu?
Vallahi çok rahat uyudum. Yani o eski evin gıcırdayan kapılarından sonra bu evin mutfağında bile çok rahat uyuyacağıma eminim.
Oh oh. O ilaç ne? Hasta falan mısın?
Yo, ne hastalığı ya? Asiye için bu.
Ne? Bak kızım, deli deli işler yapma, bir satranç maçı için zehirleyecek misin kızı?
Ay saçmalama istersen. Annemin uyku ilacı bu ya. Yani Asiyecik oyun sırasında mışıl mışıl uyurken ben de onu keyifle mat edeceğim. Plan bu.
Vay be. Ben kendimi psikopat sanıyordum, sen benden deli çıktın. Ama dikkat et, çok güçlü o ilaç ha. İki dakikada bayıltır adamı, biliyorsun değil mi?
Ya biliyoruz tabii ki. Yani bütün plan kafamda. Yaptım, o kadar da değil. Ya sen artık şu küçük tatlış kardeşine bir güven be. Bir güven ya.
İyi, küçük tatlış kız kardeşime güveniyorum. Hadi çıkalım, geç kalacağız.
Tamam gel.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.